Bekir Bey, siz dünyada birçok yeri gezdiniz, birçok ülkeyi. Başınıza eminim ki ilginç olaylar gelmiştir. Öyle başınıza gelen olaylardan birkaç tanesini sizin gibi usta bir anlatıcıdan dinlemek isteriz.
Bir bukle. <laughs>
Estağfurullah. Ya aslında yurt dışında insan başına çok fazla olay gelmiyor. Başımıza ne geldiyse memlekette geldi, <laughs> Türkiye'de yani. Burası daha eğlenceli, burası daha iç içe insan, toplum birbiriyle daha ilgili, daha çok müdahil oluyorlar burada. Asıl aksiyonlar burada yaşanıyor ama yurt dışında çok farklı, ya 67 ülke olmuş. Geçen saydık oturduk. 67 ülkeye gitmişim. Bunların içerisinde beni böyle en hayrete düşüren ülke Hindistan oldu yani. Daha önce gördüğüm hiçbir ülkeye benzemiyor. Çok acayip şeyler, yani yaşadığım en acayip şeyleri Hindistan'da yaşamıştım. Onun haricinde Güney Kore çok enteresandı. Tunus, Fas, buralar enteresandı. Avrupa bir standarttır. Avrupa'da gittiğiniz her ülke birbirine çok benzer. İnsanlar çok mesafelidir birbirine. Çok sürpriz yaşamazsınız yani. Daha çok böyle Hindistan gibi ülkelerde o sürpriz. Ben bir kamyoncu yıkamıştım. İnsanın içinde öyle bir istek oluyor. Bilmiyorum annemizden mi bulaştı bize nedir? Hani böyle kir pas içinde çalışan birini görünce diyorsun ki beyaz sabunu verseler şu adamı bir yıkasam şöyle temiz <laughs> paklasam falan diye. Ay durduramadım içimdeki bu isteği. Bir de kamyon garaja, onların kamyonlar falan çok süslü oluyor ya. Onu çekmeye gittik. Orada bir delikanlı gördüm. Yani çocuk kirpas içinde çalışıyordu. Sonra girdi orada bir çeşmenin yanına. Suları öyle döküyor. Ne sabun var ne şampuan var. Ve ben gittim müsaade istedim. Yani sizi yıkayabilir miyim dedim adama. Ve bunu televizyonda yayınlayacağım dedim. Adam şey dedi yani, are you sure dedi, emin misiniz dedi. Yes dedim, seni yıkamak istiyorum. Olur dedi, orada diğer kamyoncular da toplandı. Onu oturttum önüme, güzel şampuanla köpürte köpürte. <laughs> Böyle bir güzel ovalaya ovalaya. Hatta böyle başından aşağısı döküyor falan, diyorum ki.
Anne leğeninde yıkar gibi.
Annem olsa şey derdi, bir hıh de bakayım falan. <laughs> Böyle güzelce yıkadım, temizledim. 2 ton açıldı çocuk. O kadar hoşuma gitti ki.
Tabii.
Evet, yani yaşadığım ilginç hadiselerden biri buydu. Bir de şuydu.
Sen yaşamamışsın ki onu, yaşatmışsın abi. Yani sen
Yaşatmışsınız, evet.
O da böyle anlatıyordur belki.
<laughs> acayip,
Türkiye'den arızalı bir televizyon.
acayip, acayip bir şey yapmışsın.
Evet, moderatör geldi, adam bizi yıkadı falan diye.
Ya tabii ki gene döndüğümüzde bizim o yakınlığımız, samimiyetimiz, sıcaklığımız o bambaşka bir şey.
Yok.
Bahçeyi falan suluyor. Aa sen Fatma'nın oğlu değil misin ya? Gel seni bir çimdireyim falan.
Evet.
Bırt orada yıkayır gönderiverirlerdi hemen.
Beşiktaş'ta Barbaros Bulvarı'nda inerken ışıkta durdum. Hiç tanımıyorum. Camda bir parça açık. Adam, bir beyefendi. Abi dedi bu araba sana gitmiyor dedi ya. Yani ama hiç selam yok bir şey yok. Abi bu araba sana gitmiyor dedi.
Ben de dedim ama ben arabayla gidiyorum dedim. Baba bir cozuttu orada.
Bir yandı devreler.
Bir şey yapamadı. Zaten ışık yandı. Yürüdük gittik.
O ilginç hadiselerden bir tanesini anlatayım, şimdi aklıma geldi. Ondan Türkiye'de yaşadım. Benim annem böyle uzun süre hastanede kaldı. Böyle sıvı gıdayla falan beslediler rahatsızlığı döneminde. Sonra bir ara iyi oldu. Eve getirdik annemi. Hiç unutmuyorum. Annem şey dedi, benim canım lahmacun istiyor dedi. Dedim hemen yaptırayım anne, hemen. Tam kapıdan çıkacağım. Şey dedi, kıyma almaya gideceğim. Ondan iç hazırlayacaklar. Tam kapıdan çıkarken şey dedi, oğlum dedi, efendim dedim anne. İyi kıyma al dedi. Tamam dedim, iyi kıyma. Çıktım. Sıcak Adana. Kasaptan içeriye girdim. İki kişi böyle oturmuş. Aynen böyle ama hayattan bezmiş bir şekilde. Böyle kapıya bakıyorlar. Kapıdan içeriye girdim ve yemin ediyorum şöyle bir giriş yaptım. Merhaba. Cenab-ı Allah Hazreti Adem pederimizi yarattığı günden bugüne kadar bir kasabın müşterisine verdiği en iyi lahmacunlu kıymayı istiyorum dedim. Adam baktı bana. Abi ben bir abdest alayım o zaman dedi. Kalktı tam. Abi oturduğum yerde gülmekten yani bu kadar güzel hazır cevap. Abi ben bir abdest alayım o zaman dedi, kalktı.
Süper, süper. Yani sen pası atmışsın, o da 90'a gollük vuruş yapmış.
Aynen aynen yani aynen o özgüven tavandadır bizim insanımızda.
Eyvallah. Hacım şeye doğru geliyoruz. Programın sonuna doğru geliyoruz.
Programımız.